Merhaba oyun severler. Bugün sizlere Garena'nın yeni açık dünya mobil oyunu Free City'yi tanıtacağım. GTA tarzı bu oyun, şu anda Arjantin ve Filipinler'de Android kullanıcıları için erişilebilir durumda. Haziran sonunda Türkiye'de de yayınlanması bekleniyor. Ama yine de ben oynamak istiyorum diyorsan, video içerisinde nasıl indirebileceğinizle ilgili detaylar vereceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olduysanız, hadi birlikte bu heyecan verici oyuna göz atalım. Garena Free City, Garena'nın yeni açık dünya RPG mobil oyunu. Şu anda yalnızca Arjantin'de Android kullanıcıları için erişilebilir durumda. Oyun, GTA V ve GTA Online'dan esinlenerek oyunculara zengin detaylara sahip bir şehirde özgürce dolaşma, görevler tamamlama ve çok oyunculu modlarda mücadele etme imkanı sunuyor. Türkiye'de henüz resmi olarak yayınlanmamış olsa da, oyunun 30 Haziran 2025 tarihinde Türkiye dahil olmak üzere, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Güneydoğu Asya bölgelerinde Android ve iOS platformlarında yayınlanması planlanıyor. Oyun özellikleri: açık dünya keşfi, detaylı bir şehirde serbest dolaşım, görevler ve soygunlar, çok aşamalı görevler ve stratejik soygunlar, PvP ve PvE modları, diğer oyuncularla veya yapay zekaya karşı mücadele, kişiselleştirme, karakter, araç ve silah özelleştirme seçenekleri, çok oyunculu deneyim, arkadaşlarla birlikte görevler tamamlama ve şehirde etkinlikler düzenleme. Garena Free City, mobil platformda açık dünya deneyimi arayanlar için oldukça heyecan verici bir seçenek. Oyunun Türkiye'de yayınlanmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Ve şu an indirip oynamak istiyorsanız, öncelikle iki indirme yolu var. 1. VPN ile Arjantin ya da Filipinlere bağlanıp Google Play Store'dan indirmek. 2. APK ile Google'dan araştırıp oyunun APK dosyasını bulup indirmek. Hepsi bu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.